Merhaba öncelikle ben Onur Helvacı, yirmi üç yaşındayım. Genç yaşlarda saç dökülme problemi yaşadım. Yaklaşık on sekiz yirmi yaşlarında tüm saçlarımı neredeyse kaybetmiştim. Bu süreçte de saç ekimi yaptırmayı tabii ki aklımın köşesinde hep vardı ama bir türlü cesaretimi toplayamamıştım ve güvenebileceğim bir saç ekim merkezi bulamamıştım bu süreçte. Bir yıllık falan bir araştırmam olmuştu iki bin on dokuz yazına kadar. Bu süreçte birçok yerle görüştüm, konuştum, randevu dahi aldım yaptırmaya karar vererek. Ankara'da bir yerle görüşmüştüm. Ama hala içim rahat değildi. Bir şekilde bir gün evdeyken Instagram'da dolaşıyordum, sosyal medyada. Orada Ferhat Hoca'nın reklamını gördüm. İşte orada daha sonra Ferhat Hoca'ya bir şöyle içimde bir samimiyet oluştu açıkçası. Daha sonra ben Ferhat Hoca'yı mesaj attım Ferhat Hoca'ya burada. Ferhat Hoca hemen bana çok kısa bir sürede dönüş yaptı mesaja. Hatta müsaitsen seni direkt arayayım dedi hoca. Yani diğer türlü başka bir yerle görüştüğümde yani araya başka arada başka kişiler oluyor. Başka kişilerle görüşüyorsunuz. Yani en son aşamada doktorla görüşebiliyorsunuz. Ben yani birçoğu da doktor olmuyor açıkçası. Ben Ferhat Hoca'yı direkt yazdığımda Ferhat Hoca doktor olarak bana direkt kendisi şahsen hemen bir dönüş yaptı. Hemen bana hikayemi sordu. Yani e, nedir? E, ne kadar bir alan var? Benden fotoğraf falan istedi. Sonra bir hafta içinde de e, beni buraya davet etti. Burada hocayla belli kontrolleri yaptı bana. Buraya geldikten sonra da Ferhat Hoca benden bir birkaç kan testi istedi. Tiroid problemim de vardı. İlk önce bunu derinlemesine bir araştıralım dedi. Gerekirse bir ilaç tedavisi yapalım bunun için dedi. Ondan sonra da planlarız dedi süreci açıkçası ekim için. Ben bu süreçte bir ayda falan bir kan testi yaptırdım. Orada tiroid problemim olduğu ortaya çıktı. Ben daha önce ilaç falan kullanmıyordum. Bundan da haberim yoktu. Yani başka yerlerde bir daha önce bir randevu almıştım. Orada olsaydı mesela direkt ekime doğru gidecek bir süreç olacaktı. Burada daha tedaviye yönelik bir şey yaptı Ferhat Hocam, böyle düşündü. Hoca benden kan testini istedi. İşte ben tiroid ilaçları kullanmaya başladım. Hoca dedi değerleri normale girdiğinde ekimi de planlarız, ekimi yaparız demişti. Bir ay kullandım ilaçlarımı. Değerlerim normal seviyeye geldi. Daha sonra da ekimi planladık. Tekrar bir kan testiyle ekime uygun duruma geldim açıkçası. Zaten kararım bu saatten sonra kesindi. Hoca müthiş bir güven vermişti bana. Bu şekilde ekime gelen bir süreç oldu açıkçası.
Ee, şimdi Onur'la bu şekilde tanıştık Instagram aracılığıyla, sosyal medyada. Tabii mesaj attı bize, ben de kısaca bahsedeyim. Ben bir baktım biraz önce soğuk davrandım tabii şeyden dolayı. E, ameliyatın sonucu bizim için çok önemli. Yani her hasta saç ekimine uygun olmuyor. Hikayesini öğrenmemiz lazım, yaşını öğrenmemiz lazım. Kronik bir rahatsızlığı var mı yok mu? Bunları tabii ki bizim bir şekilde bir anamnezimiz var. Kısa online olarak yapmış olduğumuz bu şekilde Instagram'dan, internetten, diğer sosyal medya mecralarından bize başvuranlarda.
E, Onur'un işte ailesinde tiroid falan olduğu için biraz daha temkinli gittik. E, her hastamıza sorduğumuz soruları onlara da sorduktan sonra bizim için donör olan çok önemli. Bir de bu her gün yapılan, çok sık yapılan bir operasyon değil. Bunu bir kere yapıp düzgün bir şekilde yapmak lazım. Ve sonucun doğal olması lazım. Çünkü Onur genç bir arkadaşımız, bu saçı ömür boyu taşıyacak. Uzun vadede bizim hani bir gün operasyonu yapıp bir daha Onur'u görmeme gibi bir durumumuz kesinlikle olmaz. Biz ömür boyu Onur'un saç tedavilerini ve saç ekim sürecini takip etmemiz ve bunu sürekli olarak bu saçı formda iyi bir şekilde tutmamız lazım. Bunun için biraz biz başta çekiniyorduk. Çünkü Onur'un donör alanı zayıftı. Hatta ben Onur'a yapmaya da biliriz dedim ama Onur çok <laughs> Onur çok ısrar etti.
Temkinli yaklaşmıştı hoca biraz.
İlla yapalım abi diyor. Ben bir yandan çekiniyorum tabii çünkü bunun bir telafisi yok kesinlikle.
Yani yaş genç bir de
Arkadan, evet, arkadan aldığımız saç tekrar çıkmıyor. Şöyle diyeyim, hani çok bir seçeneğiniz olmuyor. Bir şeyden sonra dünyaları da versek biz Onur'un o arkadan aldığımız saçları üst tarafta iyi bir şekilde tutunduramazsak Onur'a dünyaları da versek geri getiremeyiz. Ondan dolayı böyle bir çekinerek yaklaştık. Onur'un da bizi motive etmesiyle normalde <laughs> hekim olarak bizim Onur'u motive etmemiz lazım. Onur'un da bizi motive etmesiyle böyle bir yola girdik. Hatta yaklaşık bir seneye geçti herhalde. Bir sene gibi oldu. Bayram.
on ay oldu şu an.
Bir bayram öncesiydi Onur. Hatta abi dedi kurban bayramı.
Kurban Bayramı'ydı iki bin on dokuz.
Abi dedi bizi bayrama yetiştirir misin falan. Ya ben zaten çok böyle bu işleri acele yapmayı seven biri değilim. Hani istiyorum ki rahat bir zaman olsun, keyifli keyifli yapalım, yaya yaya olsun, böyle daha rahat. Çok şükür bayramın ilk günü Onur'un e, onuncu yıkamayı yaptık. Kafası kabuksuz bir şekilde e, gayet güzel şık durdu.
Evet.
Böyle asker tıraşı olmuş gibiydi hatta, biz öyle tabir ederiz.
Evet.
Hatta onu da biz Instagram'da Onur'u bayrama yetiştirdik diye paylaşmıştık. Takipçilerimiz bilir. Bu şekilde bir serüven oldu. Şimdi işte on ay oldu. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi saç ekimi şöyle bir şeydir. Hiçbir zaman bu ekilen saç dökülmemiş saçınız kadar hiçbir zaman gür olmayacak. Bunu bilmek lazım. Ama her zaman daha iyi bir hale gelirsiniz. Eğer e, ehil ellerdeyseniz ve ne istediğinizi biliyorsanız, beklentiniz bu şekildeyse en iyi şekilde biz karşılamaya çalışırız. Ben böyle genç arkadaşlara bir nebze olsun e, elimden geldiğince bir şeyler dokunarak bir şeyleri değiştirebiliyorsak ben ve ekibim çok mutlu oluyoruz.
Teşekkürler hocam.
Hatta ben sonucun beklediğimden daha iyi olduğunu da söyleyebilirim ama tamamen bu motivasyon ve ekip işi. E, Onur'un bizi motive etmesi. Normal dediğim gibi biz Onur'u motive etmemiz <laughs> gerekirken Onur bize yaparsın abi, güzel olur abi dedi. E, bu bir şeyden sonra da şöyle oluyor zaten. Yani hekim hasta ilişkisi elbet olacak. Tüm sürelerde oluyor ama bir şeyden sonra zaten Onur'un işte babası geldi tanıştık, ailesi geldi tanıştık. Şimdi işte abisi geliyor. Abisinin de kısmetse bir ömür boyu devam eden bir süreç. Burada benim hastalarıma özellikle söylemek istediğim şey bu işleri çok aceleye getirmemeleri. E, bunu böyle ömürde bir kez, iki kez, üç kez yapılabilir ama hani düzgün bir şekilde, iyi bir şekilde, sadece biz değiliz. Çok güzel saç ekim merkezleri var. Saç ekimi yapan doktorlar, bu işte ömrünü adamış hekim abilerim, büyüklerim var. Bunlardan biriyle gidip e, görüşsünler lütfen. Merdiven altı diye tabir ettiğimiz yerlere çok gitmesinler.
E, işte bir tiroid nedir efendime söyleyeyim, bir demir eksikliği nedir, bir androjenik dökülme nedir vesaire. Hani çok şu an sizi ben bu tarz terimlerle boğmak istemiyorum ama bu şeyleri bilen yerlere gitsinler bu terimleri. Ee, hani ailede bir tiroid rahatsızlığı varsa önce bir tiroide bakmak lazım. Bunu düzeltmek lazım. Aksi takdirde zaten sınırlı bir donör alanınız var. Bu donör alanı da bu şekilde heba edersek sonra geri dönüşü olmayan e, sıkıntılar yaşıyoruz. Bu bizim için çok önemli ve dediğim gibi yani karşıdaki hasta, size gelen e, hasta, danışan hasta ki kendi kardeşiniz, kendinizin yerine koymanız gerekiyor ki onun bilincinde olursanız e, sonuç zaten güzel oluyor. Hastanın ne beklediğini bilirseniz sonuç e, ona göre şekil verebiliyorsanız, karşılayabiliyorsanız güzel bir sonuç elde ediyorsunuz. Bundan dolayı biz böyle Onur'u saç ekim vesilesiyle tanıdık. Ama konular çok farklı yerlere gidiyor. Onur'un işte eğitim hayatına falan <laughs> takip ediyoruz. Çok güzel. Babayla görüşüyoruz, anneyle görüşüyoruz. Ee, öyle görüşmeye başladık.
Yani şu an hocayla bizim ilişkimiz hocam lafınızı kesiyorum ama biz abi kardeş gibi bir ilişkimiz var şu an yani.
<laughs> Estağfurullah. Aynen.
Hoca bana bu süreçte çok fazla yardımcı oldu. Her şekilde maddi manevi her zaman yanımda oldu.
Eksik olmayın.
Yani biz randevuyla değil de hocayla ben burada istediğim zaman hocayla, hoca müsait olduğunda biz her türlü her şekilde görüşebiliyoruz. Hoca, hocam da tabii bizi de ziyaret etti. Yerimize de evimize de geldi. Hocayla şu an samimiyetimiz farklı boyutta tabii ki.
Aynen o şekilde. Burada önemli olan dediğim gibi yani bu işi bir kere yapılacak, güzel yapılması gerekiyor. Her zaman deriz fikir alın. Fikir almaktan korkmayın. Direkt hekime ulaşın. Burada en büyük handikap genelde şu. Hani birçok merkez var bu işi yaptırabileceğiniz ama sıkıntı şurada başlıyor. Yani ameliyatı yapacak olan insanın sizi görmesi lazım. Hani ameliyatı yapacak olan insanın sizi operasyon günü görmesi genelde sıkıntı doğurabiliyor. Çünkü hani herhangi bir plan yapılmamış oluyor. Hastanın beklentisini bilmeden operasyon günü gelince sıkıntılar çıkabiliyor. Onun için böyle biz Onur'la planlaya planlaya güzel bütün tetkiklerini yaptırdık, gerekli sonuçları istedik vesaire. Her şey yoluna oturdu ve ondan sonra yaptık. Ben şahsen mesleki olarak çok tatmin oldum. Çok da hoşuma gitti. Tabii ki Onur'u biz hiçbir zaman on sene geriye götüremeyeceğiz ama önemli olan doğal olan, böyle dışarıdan bakınca sırıtmayan, saç ekimi olduğu anlaşılmayan şık bir görüntüye kavuşturmaktı ve bu saç nasip olursa ömür boyu Onur'da, Allah uzun ömür versin, kalacak.
İnşallah.
Bu saçı Onur elli yaşında da sırıtmadan taşıyabilsin, işte otuz yaşında da sırıtmadan taşıyabilsin. Amacımız bu yöndeydi ve çok şükür e, güzel de oldu diye düşünüyorum. Onur da memnun. Onur memnun olduktan sonra gerisi bizim için biraz teferruat oluyor. E, her şekilde takip ediyoruz. Ömür boyu süren bir süreç bu. Devam ediyor Onur. Yani senin de eklemek istediğin bir şey varsa.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Bu kadar benim söyleyeceklerim ya.